Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda iPhone on altı model telefonumuzun kod açılımını yapmıştık. Bugünkü videomuzda ise bir önceki telefonumda olan bütün verilerin yeni telefonuma nasıl aktaracağımı size göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki telefonun modeli iPhone on bir. Apple arkadaşlar bu işi çözmüş. Bunu aktarmak, bütün verileri aktarmak çok kolay. Telefonunuzun içinde uygulamalar oluyor, fotoğraflar oluyor. Size ait bir sürü şey oluyor arkadaşlar. Bunları yeni telefonunuza nasıl aktaracaksınız? Dilerseniz yeni telefonumuzu önce açalım. Evet, telefonumuz açılıyor arkadaşlar. Eski telefonumuzun da Bluetooth özelliğini aktif hale getiriyoruz. Yani açıyoruz. Evet arkadaşlar, telefonumuz açılıyor şu an. Ee, buradan dil seçeneği var. İşte Türkiye'yi seçtik. Ee, zaten açar açmaz arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Giriş yapmak ve ayarlamak için iPhone'unuzu veya iPad'inizi iPhone'a yaklaştırın diyor. Yani eski telefonumuzu e, buna yaklaştırıyoruz. Eski telefonda da şöyle bir uyarı çıktı. Yeni iPhone'u ayarlayın. Yeni iPhone'unuzu ayarlayın. Ee, bu şu anki ayarlarınızı aktarır. Yani şu an bu telefonun içinde ne varsa yeni telefonunu aktaracak. Direkt açar açmaz zaten telefonlar birbirini algıladı. Sadece eski telefonunuzdan Bluetooth özelliğini açmanız gerekiyor. Sürdürmek için kilidi açın diyor arkadaşlar. Kilidimizi yüz tanıma özelliğiyle açıyoruz. Bağlanıyor diye çıktı zaten. Hemen diğer iPhone'a iPhone bekleniyor. Görüntü diğer iPhone'un çerçevesini konumlandırın. Yani kamerayı şu şekilde şu görüntüyü tutacağız arkadaşlar. Tam görünmüyor parladığı için. Bir karışık bir kod çıkıyor. Onu e, eski telefonumuzun kamerasıyla okutuyoruz. E, yani Q R kodun gelişmişi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Hazırlanıyor diyor. Diğer iPhone'unuzda sürdürün diyor. Benim için ayarla diyorsun arkadaşlar buradan. Ee, diğer iPhone'unuzun parolasını girin. Yani eski telefonunuzun parolasını yeni iPhone'unuza girmenizi istiyor. Onu da girdikten sonra iPhone'unuz ayarlanıyor diye çıkıyor. Veriler sanırım aktarılmaya başlıyor. Evet.
Birkaç dakika sürdürülebilir şeklinde e, yazı çıktı. Bu şekilde bütün veriler yeni iPhone'unuza aktarılmış oluyor arkadaşlar. Siz hiç verileri kopyalamakla, rehberi kopyalamakla hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. E, eski kullandığınız iPhone'da ne varsa yeni telefonunuza aktarılmış oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone olun linkini tıklayarak kanalıma abone olun. Bununla ilgili herhangi bir sorunuz varsa da lütfen yorumlar kısmından sormayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.